Kıymetli dostlarım merhaba. Güzel bir sabahtan, güzel ve serin bir Ankara sabahından hepinizi selamlıyorum tekrar. Bir önce Mehmet Arabacı abiyle beraber çektiğimiz Cebeci Kurtuluş videosunda bir sonraki videonun size Kızılay ve bu dış kapıyla 3. Meclis'in arasında kanton bir bölge olan alanı anlatacağımızdan bahsetmiştim. Ben orası için çalışmaya başlamıştım. Böyle hızlı bir şekilde konuya girdim çünkü konu çok heyecanlı, beni çok heyecanlandırdı. Sizinle de bunu hızlı bir şekilde paylaşmak istedim açıkçası. Ben o bölge ile ilgili, bölge üzerindeki yapılarla alakalı çalışmaya başladığım zaman bir isim sürekli karşıma çıkmaya başladı. Bu ismin üzerine koşmaya başladım. Daha sonra aslında tanıştığımızı fark ettim. Çünkü ben turlarımı yaparken, Anafartalar turlarını yaparken sürekli anlattığım bir bina vardır. Ankara'nın ilk kaloriferli ve asansörlü binası olan tam arkamdaki Erzurumlu Nafiz Bey Apartmanı'dır. Bu bina. İşte bu aşamada Erzurumlu Nafiz Bey birkaç defa karşıma çıkınca bu hafta kendisine yer vermeyi istedim. Çünkü hayatını araştırdığımda, yaşadıklarını okuduğumda ben gerçekten çok etkilendim. Sizin de bunu mutlaka öğrenmeniz gerektiğini düşündüm. Bugünkü misafirimiz Erzurumlu Nafiz Bey, namı diğer Nafiz Kotan. Şimdi Erzurumlu Nafiz Bey 1887 senesinde Erzurum'da doğuyor. Hacı Osman Bey'in oğlu olarak çok küçük yaşta babasını kaybediyor ve amcası Mustafa Ağa'nın himayesine giriyor. Yaşı ilerledikçe biraz büyüdükten sonra İstanbul'a kardeşiyle beraber ticaret yapmaya gidiyorlar. İstanbul'da hem halı tüccarlığı yapıyorlar, ilerleyen zamanda da taahhütlü işler dediğimiz, yani bir nevi müteahhitlik yapmaya başlıyorlar. Ciddi de bir servetin sahibi oluyorlar. Hem servetin sahibi oluyorlar hem de ciddi şekilde uluslararası bir çevrenin sahibi oluyorlar. İşte tam bu esnada Türkiye Cumhuriyeti kurulmadan önce ülkemiz Kurtuluş Mücadelesi yıllarına giriyor. Nafiz Kotan bu konuda kayıtsız kalmak istemiyor ve maddi olarak Türkiye Devleti'ne yardımlar yapmaya başlıyor. Bu süre içerisinde Ankara hükümetine askeri teçhizatlar, ondan sonra tıbbi malzemeler, savaş için gerekli ne varsa bunları yollamaya başlıyor ama bir hayali var. Türk ordusuna uçak hediye etmek. İşte Nafiz Kotan'ı da özel yapan konu bu dostlarım. Orduya uçak ya hediye edebilmek için bir mücadelenin içerisine giriyor ve İtalyanlardan Fiat bir tipi denen 2 adet uçak satın alıyor. Fakat o dönem ülkemizin büyük bir kısmı işgal altında olduğu için uçakları Ankara'ya getirmek gerçekten büyük bir problem üretiyor. Uçakların normalde uçarak İstanbul'dan Ankara'ya gelmesi gerekirken Bunu Kastamonu İnebolu üzerinden yaparak Ankara'ya getirmeye karar veriyorlar. Fakat alınan uçakların uçuş mesafesi bu süreyi kurtarmadığı için o günün şartlarında bir fikir geliştiriyorlar ve Bolu'ya bir düzlük içerisinde minik bir havaalanı yapıyorlar. Yani uçakların kalkıp inebileceği bir düzlük üretiyorlar. Bu iki tane uçak İstanbul'dan uçarak İnebolu hattı üzerinden Bolu'ya geliyorlar. Bir tanesi iniş esnasında pervanesi ve iniş takımlarından hasar alıyor. İnebolu Limanı üzerinden gelen yedek parçalarla Bolu'da tamiratı yapılan uçaklar 1921 yılının başında Eskişehir'de kurulan 1. ve 2. Teyyare bölüklerinin altına tahsis edilmek üzere Ankara'ya doğru yola çıkıyor. Bu esnada bu bölükler Kütahya'daki bir birliğin altında birleştiriliyor ve daha sonra Polatlı'ya çekiliyor. Yani burayı böyle biraz karışık anlattım. Sözün özü şu: milli mücadele döneminde kurulan teyyare birlikleri sonuç itibariyle uçaklarımız Ankara'ya geldiğinde Polatlı'da bir birlik olarak kurulan bir bölüğün içerisine teslim ediliyor. Ve Sakarya Meydan Muharebeleri başlamazdan evveli Yunan askerlerinin Ankara'ya yaklaşmalarını kontrol etmek ve izlemek amaçlı istihbaratlarda kullanılıyor. Hatta şöyle bir gelişme gerçekleşiyor. Nafiz Kotan Millet Meclisi'ne bir şey yazıyor. Telgraf. Bu telgrafta bu iki tane uçağı Türk ordusuna bağışladığını, kabulünü rica ettiğini, şayet bu uçaklardan bir bomba atılırsa düşmanın üzerine ilk bombayı atan kişiye de 200 lira gibi bir hediye vereceğini taahhüt ediyor. Fakat şöyle bir şey gerçekleşiyor. 14 Ağustos 1921'de kendi ismini verdiği uçaklardan Erzurum Nafiz 2 uçağı Polatlı civarında düşerek kullanılmaz hale geliyor. Akabinde hemen 4 gün sonra 18 Ağustos 1921'de diğer uçağı da Beylik Köprü mevkiinde gene Polatlı'da yangınla kullanılmaz hale geliyor ve bu yangında iki tane askerimizi şehit veriyoruz. Nafiz Kotan durmuyor. İki uçak daha almak için İtalyanlarla görüşüyor fakat bu o günün şartlarında hayata geçmiyor. Bunun yerine bu parayı Millet Meclisi'ne bağışlıyor. Nafiz Kotan'ın meclise bağışladığı parayla yine bir tane uçak alınıyor. Bir de telgraf İstasyonu satın alınıyor. Bu son alınan uçak da Milli Mücadele döneminde elimizdeki 4 uçaktan bir tanesi olarak istihbaratta ve bombalanmada kullanılıyor. Ciddi şekilde de faydalar sağlıyor. Olayı şöyle kıyaslayabilirsiniz. Yunanlar kalkmışlar ta Anadolu'ya kadar gelmişler. Ellerinde 18 tane keşif ve yarı bombardıman uçağı var. Bizim uçaklarımız sadece keşif uçakları. Bu uçakların üzerinden hem bomba atmaya hem makine tüfek kullanmaya hem de keşif yapmaya çalışıyoruz. Yokluk o kadar seviye ki, yokluk o kadar üst seviyelerde ki uçakların bakımı için kullanılması gereken hiçbir şeyi satın alamıyoruz. Koruma için kullanılması gereken bez malzemeleri alamıyoruz. Çabut sarıyoruz. Bakımlarında kendi yaptığımız pelteleri, kolaları kullanarak yapıyoruz. Çiviler çakıyoruz uçakların üzerine. Haliyle ömürleri de çok uzun olmuyor. Sonra Nafiz Kotan İstanbul'daki bir olaydan etkilenerek malını, mülkünü satıp nakde çevirip gene İnebolu üzerinden, <laughs> burada Kastamonu İnebolu'ya selam olsun. Bugün bol bol ismi geçti. İnebolu üzerinden Ankara'ya geliyor. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Ankara'da müteahhitlik işleri yapıyor. Arkamda görmüş olduğunuz Ankara'nın ilk kaloriferli, ilk asansörlü binasını yaptıran Nafiz Kotan Bey, aynı zamanda Mısır Büyükelçilik binasının yapılmasında da müteahhitlik yapıyor. Onun dışında Ankara'da birden fazla esere müteahhit olarak çalışıyor. İlerleyen zamanlarda da maalesef ki işleri bozuluyor. Çok büyük ve hatırı sayılır bir serveti kaybediyor. Bunun üzerine önce İstanbul'a geçiyor. Tekrar orada ticaret yapmaya çalışıyor. Bu arada evlilik hayatı var. Bir iki erkek, iki tane de kız çocuğu var. Oradan Trabzon'a geçiyor. Trabzon'dan da Erzurum'a geçiyor. Ömrünün son yıllarında daha önce Erzurum'da Ticaret Odası Başkanlığı yaptığı için hani orada çevre çok geniş. Orada ticaret yapmaya devam ediyor. Erzurumlu Nafiz Bey o kadar fakirleşiyor ki en son bir otel odasında, Cumhuriyet Oteli'nin odasında şeker komasında yanılmıyorsam 1947 yılında vefat ediyor. Bakın, milli mücadele için bütün malını, mülkünü yerlere seren bir gönüllü kahramandan bahsediyorum. Neyse, o günün şartlarıdır. Şu an ona bugün yorum yapamıyoruz. Malını, mülkünü kaybeden Erzurumlu Nafiz Bey bir otel odasında vefat ediyor. Cenazesi bu arada devlet töreniyle kaldırılıyor. Erzurum'da Araptar mevki denen bir mevkiye cenaze gömülüyor. Fakat Erzurumlu Nafiz Bey'in markus talihi peşini bırakmıyor öldükten sonra da. Belirgin bir dönem sonra cenazenin olduğu mezarlık imar çalışmaları üzerinden Karskapı mevkiindeki, Erzurum Karskapı mevkiindeki başka bir mezarlığa taşınmak isteniyor. Mezar taşınıyor. Taşınma esnasında nakil evraklarının bulunduğu binada bir yangın çıkıyor. Ve belgelerin tamamı yandığı için Erzurumlu Nafiz Bey'in kabri zamanla bulunmaz bir hale geliyor. Milli mücadele döneminde cebinden kendi parasıyla aldığı uçakları orduya bağışlayan, Ankara'da imar çalışmaları yapan, müteahhitlik yapan, resmi binalarda müteahhitlik yapan, bu binayı bize hediye eden, kazandıran önemli bir karakter olan Erzurumlu Nafiz Bey'in şu anda Erzurum'daki mezarı yok. Beni en çok etkileyen kısım da bu oldu. Şimdi burası hemen alttan şöyle geliyor, Işıklar Caddesi'nin devamı, bir köşe bir binadır. Ankara'daki diğer eserlere baktığınız zaman, Cumhuriyet eserlerine baktığınız zaman ki hemen sağında solunda iki tane daha var. Onlara nazaran İstanbul Beyoğlu'nda falan gördüğünüz Rum mimarisinin birebir aynısını göreceksiniz. Tam da köşede çok da güzel bir yeri var. Bina ile ilgili bir haber okudum. Burası galiba belediye tarafından yine bir müzeye çevrilecekmiş. Aynı Gölbaşı'nda Hallaçlı Konağı'nda olduğu gibi. Umarım güzel bir restorasyon yapılır. Umarım gerçekten işe yarar bir hale çevrilir. Çünkü gerçekten görsel kalitesi çok yüksek olan bir eser bu. Biraz drone videoları çektim. Ara ara onları da buraya koymaya çalışıyorum. Sakarya Meydan Muharebeleriyle alakalı o Yahudi Mahallesi'nde ben bir video çekmiştim, hatırlarsınız. İzleyenler için söylüyorum bunu. Orada beni linç eden, Sakarya Meydan Muharebeleriyle alakalı bana saldırı yapan birkaç tane tip var. Onlara buradan sesleniyorum. Onlar da izliyorlar, biliyorum çünkü benim videolarımı. Görüyorsunuz değil mi? İnsanlar nasıl emek veriyorlar. Yani bir tek savaş, cephede elinde silah, tabanca, topla, tüfekle olmuyor. Şşt, ne yapıyorsunuz siz? Kediler. <laughs> Kamera motorun üstünde şu anda kediler benim motorun altında oynaşıyorlar, öyle söyleyeyim. Ne yapıyorsun? <laughs> Görüyorsunuz değil mi? Türk insanı vatanını kurtarmak için nelerini feda edebiliyor. İstanbul'daki çok büyük bir serveti, kurulu bir düzeni bırakıp her şeyi nakde çevirip Ankara'ya gelmiş Nafiz Bey.
YouTube videolarına baktım. Biraz inceledim. Biraz da böyle ufak tefek belge inceledim. Kendisi hakkında çok fazla böyle bir kayıt ve yapılmış şey yok. Çok sönük kalmış. Ben bugüne kadar çektiğim videoların içerisinde en çok önem verdiğim konulardan bir tanesi bu oldu. O yüzden buraya kadar izleyen tüm dostlarıma çok teşekkür ederim. Bu arada başka bir şey daha bahsedeceğim size. Bu videonun içerisinde bundan bahsedeyim. Her zaman söylüyorum. Hani benim böyle çok büyük bir aman efendim YouTube'dan şunları kazanalım, aman efendim kitlelerimiz şöyle olun. Hiçbir videomda şunu söylememişimdir. Ne olur altına girin de bana abone olun da beğenin de şu bu falan değil. Kim izlediyse, gönüllü izlediyse Allah ondan bin kere razı olsun. Ben şu anki durumdan çok memnunum. Çünkü geçen haftaki video ile ilgili çok güzel bir şey oldu. Uzunca yıllar tanışmayı beklediğim Ankara'nın yürüyen tarihi dediğim hocalarımdan bir tanesinin aslında benim takipçim olduğunu fark ettim ve kendisi bana ulaştı. Muhteşem sohbetler yaptık. <coughs> Buradan da küçük bir müjdesini vereyim. İlerleyen zamanda onunla Ankara'da hiç duymadığınız şeyleri anlatacağımız özel bir videomuz mutlaka gerçekleşecek. Şu an bir kalp sıkıntısı yaşadığı için bir süre dinlenmek istedi. Benden yüklenemedim ama gerçekten çok önemli bir isimden bahsediyorum. Onu sürprizim olsun size. Her şey tam benim istediğim gibi gidiyor. Dostlarım, ben anlatımlarımda her şeyi bilmeyebilirim. Yani kağıtlarda, kitaplarda her şey şu anda yazmıyor. Ne yapıyoruz? Biz o videoları çektiğimiz zaman videoların altına gelen yorumlardan da faydalanıyoruz. O kadar güzel şeyler geliyor ki orada yaşadım, şurada şu vardı, burada bu vardı. Mesela Cebeci videosunun altındaki yorumlara girin bakın. Oturduğu evi yazanlar olmuş. Şurada kahve vardı, işte burada çeşme vardı. Orada ben mesela Cebeci Çayır'ın ilk isminin Hamit Çayırı olduğunu bilmiyordum. Bakın bu videodan öğrendim. Ben de sizinle beraber bir şeyleri öğreniyorum ve tamamlıyorum. Çok güzel de bir aile olduk. Açıkçası o bahsettiğim Sakarya Savaşı ile alakalı çektiğim videodan sonra umudumu kaybetmiştim ve bu işi bırakacaktım, yapmayacaktım bu videoları. Ama şu an moralim yerine geldi, her şey çok güzel gidiyor. Ankara'nın merkezindeki kanton bölge videosunu çalışmaya devam ediyoruz. Yol üstündeki bütün binaların anlatımlarını ve eski hikayelerini bir araya toplamak zaman alacak. Çünkü çok büyük bir hat. Orada bir delikanlılık yapmışız videoda ama bunu artık çekeceğiz, yapacak bir şey yok. Bunun dışında Hacı Bayram Veli videosunun da bir ayağını tamamladık. Hacı Bayram'ı çok geniş bir video altına topluyoruz. Bayağı uzun süren bir video olacak ama tek video olacak. Bölmeyeceğim, bölümlere ayırmayacağım onu.
Onun dışında şu anda elimde çalışmaya başladığım Ankara türküleriyle alakalı güzel bir şey var, konu var. O konu benim çok hoşuma gitti. Onun üzerinden de yine sizinle konuşuruz. Yolunuz Ulus'a düşerse çok merkezi bir yerdeyim. Burada buraya geldiğiniz zaman şöyle kafanızı yukarı doğru kaldırın bir bakın. Ben şimdi size birkaç örnek daha buraya videolar çekip bırakayım. Kafanızı şöyle yukarı kaldırıp bırakın. Bakın bir. Çok eski ve çok güzel binalar göreceksiniz. Yani bunlar sıra dışı ürünler, sıra dışı binalar yapılmış zamanında. Ankara'nın yeni kent planlamasına kazandırılmış eski büyüklerimiz tarafından yapılmış eserler etkileyicidir. Çok güzel detaylar göreceksiniz. İnşallah da bu arkamda gördüğünüz Erzurum Nafiz Bey binası hakkıyla restore edilir. Ben buna çok hassasım, çok da üzülüyorum çünkü Hamamönü ve Kaleiçi bölgesindeki restoreleri görmüşsünüzdür. Tamamı dışarıdan giydirme işleri rezil durumda. Evlerin, binaların, camilerin özellikleri yitirildi. Yani çoğu camimize dış mantolama falan yapıldı. Onların hepsi taş eser müzesidir. Dışarıdan baktığınız zaman bir sürü devşirme taş görürsünüz. Maalesef işte restoreden anladığımız şey bizim beyaza boyamak. Umarım burası için böyle bir şey olmaz. Buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın.